Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Age of History 2'de Türkiye serimize başlıyoruz. 2. Dünya Savaşı senaryosunu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada şöyle ben faşist olacağım arkadaşlar. Şöyle buradan hükümet biçimini değiştir, buradan faşist deyip onayla diyeceğiz ilerleyen dakikalarda. Hemen şöyle tablomu ayarlayayım bakalım. Türkiye'de faşist ilk defa Conquerors modunda oynayacağım. Umarım güzel olur. Nazi Almanya'sıyla dostluk benim için birazcık keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Ekonomi büyümesine 4, vergilerine 4 vereyim. Yönetime vereceğim 10. Ordu bakımına 5 yapacağım. Üretim genelinde 2 kalan ordu bakımına vereceğim. Birazcık kötüyüz şu anda. Fransız Lübnesi varmış orada da. Evet. Bir tane gibi sayılı kanun yürürlüğe girdi. Ankara'da geliştik. Şimdi buradan hükümet biçimi değiştir. Faşist. Neden değiştiremiyorum? Neden harbiden değiştiremiyorum? Gereken teknoloji seviyesi 0.4 diyor. Şöyle birazcık aslında şeylere şey yapmamızı istiyor kendisi. Tabloyu açamıyorum. Şöyle binlik bir gelir olacak şekilde. Evet, şunların hepsiyle savunmamız bitti. Şöyle ordu bakımına 10 yapıyorum. Ve birazcık aslında teknolojimizin artmasını bekleyeceğim. 10 oldu, araştırmaya birazcık puan vereceğim ki hızlıca faşist olalım. 39 oldu, 40 oldu, güzel. Şöyle verelim. Ve buradan vasal değil, pardon. Hükümet biçimi değişir. Faşist olduk bakalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buradan tekrar araştırmaya devam edeceğiz. Vergileri şöyle birazcık daha artıracağım. Malları eski yerine malları da ayarlayacağım. Seni kısabilirim şu anlık. İsveç'le aramız iyileşti. Şimdi ilk önce tabii ki her Türk oyuncusunun yaptığı gibi Yunan'ı yok edeceğiz arkadaşlar. Burası İngiltere'ninmiş. Sonra Irak'a gireriz büyük ihtimalle. İran, Irak, Ürdün, buradan Filistin ve Suudi Arabistan derken artık burayı da alırız diye düşünüyorum. Burada bayağı bir İngiliz şeyi görüyorum şurada falan. Burada bir Yemen var, Umman var orada da. Tamamdır. Şimdi biz yavaştan hazırlıklara başlayalım. Almanya ne alemde? Almanya Rhineland'ı annex demiş. Ben rengimi değiştirmek istiyorum açıkçası. Çok kötü bir rengi var kendisinin. Şöyle ben rengimi aynen şu güzel bence. Hafif böyle Almanya rengi tarzı yapacağım. Default vanilya Almanya tarzı Age of History 2'de. Şimdi seni şöyle yapalım. Buraya bir tane kale, bir tane gözetleme kulesi, ters söyledim biliyorum. Pek fazla ordusu yokmuş. Şurayı da yapalım bakalım. Evet.
Bayağı bir şey geldi bu arada. Bunları da kendi eski yerine alalım bakalım. Evet, araştırmaya devam ediyoruz. Şurada ben bir 2500'lük bir <laughs> 2500'lük bir ordu. Aynı zamanda burada da bir 5000'i basacağım. Çıkarma gelecek yerlere şöyle tutmak istiyorum. Yani çıkarma dediğim işte hani tam öğrenemedim modu. O yüzden bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi şunu bir ters et abi. Bir paramız artsın. Buradan 2500 basamıyor muyum? Biraz daha param artsın o zaman. Şimdi geç olmadan arkadaşlar Yunanistan'a bir savaşı ilan edelim bakalım. İtalya ile dostluğu var ve İspanya ile dostluğu var kendisinin. Bizim umurumuzda değil açıkçası. Şöyle ben savaşımı ilan ediyorum. Evet. Buralara da zaten gelemiyormuş. Şöyle İzmir'de ben liman yapamıyorum. Param yok. Bir tur geçeceğim. Hatta evet, şunları atalım artık abi bu tarafa. Yoksa kötü olacak bizim için. Şimdi ben şuradan bir tane kredi almak istiyorum. Buraya da asker basacağım. Seni de buraya yollayacağım bakalım. Şöyle bunu at. Sen de gel abi buraya. Hala aynı yere çıkarma atıyor kendisi. Şöyle ilerleyelim bakalım. Gelin abi, gel abi. Bir tur, bir iki tur daha dur. Tamam. Seni şöyle böl, seni şöyle böl. Tamam, bir tur bekleyeceğim. İlerle ilerle. Bir dakika, kesin o oraya atabiliyor abi. Seni böyle, seni böyle, seni de böyle böl bakalım. Şimdi şurayı hemen unutmayalım. Bunu buraya fırlatalım. Adaları da alalım şöyle. Evet, bayağı bir mutluluğumuz arttı eventler sayesinde. Burada bir İtalya adası var kendisi. Bizim de şu an muhatabımız değil. Kaç? 45 puan. O zaman hepsini şöyle artık alalım. Annex diyelim. Bu tarafı Yunanistan'a annexledik. Güzel. Hepsini şurada bir liman yapalım bakalım. Hepsini olması gereken yere, Ankara'ya yollayalım. Evet. Bir isyan başlatıldı dedi. Tam bilmiyorum, eventlerin alışık değilim, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi şu taraflar mutsuz oldu. Ne taraf mutsuz abi? Şöyle ben Sivas falan dedim. Sivas'ı bulalım bakalım. Hadi abi. Şurada bir tarafta olması lazım. Harbiden neredesin lan? Burada. Buraya bir festival yapalım bakalım. Mutluluğumuz artsın. 15 tane yeni eyalet şöyle şu çıksın abi oradan. Güzel. Şöyle yine yapalım bakalım asimile işlemlerimizi. Şimdi amacımız arkadaşlar buradan Osmanlı İmparatorluğu'nu veya buradan Büyük Selçuklu ve benzeri devleti kurmak. Bakın burada da bir şey var. <laughs> Burada niye biz yokuz bilmiyorum ama olsun.
Şimdi bunun için tabii ki Fransa ile de bir savaşımız olacak. Zaten Almanya büyük ihtimalle Fransa ile savaşacak. Şu anlık eventi bekliyor kendisi büyük ihtimalle. Şöyle 9000'lik ordumuz var. Yunanistan, Bulgaristan'da şöyle bir savaşımızı ilan edelim bakalım. Birazdan 4 tane sınırımız var. Birazcık para gerekecek bize arkadaşlar. Sadakat Parliament'ı imzalamayız. Buradan Türkiye ile şunları bir geliştirelim bakalım arkadaşlar. Şimdi paramız artmış, şöyle basalım. 17.000 yeter diye düşünüyorum. Her tarafa 5.000 atacağım. Evet. Buraya da 7.000 gitsin. Burada ben birazdan basarım, şöyle paramı artsın. Bu arada Yunanistan'la yok pardon Yugoslavya ile İtalya savaşa girdi. O zaman biz de bu fırsattan yararlanalım. Şöyle bunu da ikiye böl. Hızlıca arkadaşlar Yugoslavya'da biz yok edelim bakalım. Sen buraya gitmene gerek kalmadı. Buraya git, alabildiğimiz kadar toprak alalım. Tamamdır. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Zaten İtalya ile de dost olacağız. Çünkü faşistten ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim bakalım hıp hızlı bir şekilde. Bunu full atacağım. Evet, bayağı da kolay oldu açıkçası. Zaten İtalya teknoloji seviyesini falan arttırdı da biz kanka oraları çoktan geçtik ya. <laughs> Sen yapana kadar. Evet, 48 puan, 48 puan, güzel. Hepsini alalım arkadaşlar. Bu arada ben Mihver ittifakına katılmayacağım. Katılacağım. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki çıkmam gerekecek. Çünkü eğer Almanya ve benzeri ülkeler bana sorun çıkartırsa işte toprak almakta falan, onlara da savaşımı ilan edeceğim bakalım. Şimdi bunlar yoldan çekildi. Şöyle <laughs> şöyle yapalım bakalım. Oyunumuzda kaydetti. Kaç dakika olmuş biliyor musunuz? 8 dakikada bayağı ilerledik aslında. Ben Bulgaristan'a arkadaşlar hakaret edip şöyle bir ittifak diyorum. Eyaletleri talep et diyeceğim. Şunları alalım bakalım. Kabul etti mi? Etmedi. O zaman yavaştan sınırına askerlerimizi döşeyelim bakalım. 36 binlik bir paramız, 36 paramız, 36 konuşamıyorum. 36 binlik bir ek paramız olmuş. Paramız bayağı var şu anda. 13 tane teknoloji puanımız gelmiş. Yönetimi fullleyelim abi. Sana bir, sana bir, sana da bir yapalım bakalım. Teknoloji bayağı önemli bu oyunda. Evet, Nazi Almanya'sı Avusturya'yı anneksledi. Şöyle kendileriyle ilişki geliştirmeye devam edeceğim ve Macaristan'ı anneksledikten sonra kendileri bizim de sınırımız olacak. İtalya'dan şu anda korkmuyorum. Yani arkamıza bir devlet aldığımız zaman sürekli, hatta arkamıza devlet almak derken şöyle şundan demek istiyorum. İşte Rusya'yı ve benzeri alırsak. Bu arada bu kimin şeyi? Şurada bir taç var da monarşi olduğu için mi sanırım. Şuradan Arnavutluğu da yok edelim arkadaşlar. Şöyle her tarafı 8'er bin küsür, 8.000 küsür daha doğrusu atacağım. Şöyle ilerleyelim bakalım. Orada 4000 kaldı. Bir şey olmaz.
<laughs> Evet, kedimin saldırısına uğruyorum şu anda. Şöyle ilerleyelim bakalım. Mırmır sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Burayı da aldık. Avusturya'yı da yok, Arnavutluğu da yok ettik. Kendi topraklarını anneksleyelim bakalım. 27.000 orduydu arkadaşlar. Şimdi dur. 27.000 orduyu da şöyle şeye yollayalım. Bayağı gitmişiz bu arada. Kendi Bulgar sınırına yollayalım bakalım. Evet, şu anda Britanya, Hindistan ile İngiltere savaşa girmiş. Bayağı bir ortalık kızıştı bizim sayemizde aslında bakarsanız. Şöyle burada da annex diyelim hemen. Asimile edelim pardon. Şimdi bayağı bir düşmanı var kendisinin. Şöyle bakarsanız. 27.000 ordu. Şöyle buradan da 5.000 basalım. 32.000. Her tarafa ne kadar assak her tarafa ne kadar asalım ne atalım. Kaç eyalet var? 4, 7 tane var. Aynen. O zaman her tarafa bir 9000 asalım, atalım bakalım. Asalım diyorum ikide bir. Şöyle 9000 9000 atalım bakalım. Evet, tamam, gitsinler bakalım onlar. Evet, Atatürk de vefat etti. Şöyle buradan yan taraflardan asker basalım. Bayağı bir paramız var aslında asker basmak için. Şöyle 10.000 tane daha bastım. 19.000 oldu. Oo. Bayağı herkesin neredeyse savaşı girdik şu anda. Kendileriyle şu anlık barış yapacağım. Suudi Arabistan'a daha sonra gireceğim arkadaşlar. Özellikle Irak ve benzeri ülkeler aldıktan sonra şu anda Avrupa'da gelişmek çok daha önemli bence. 21.000 orduyla şöyle bölelim bakalım 9'ar bin, 12.000 gitsin oraya. Buraya da şuradan şöyle basarsak benim için yeterli olacaktır. Evet. Kendileriyle de şöyle hızlı bir şekilde onların yeneceği bir savaşa sokalım. Şöyle bunların hepsini buraya atacağım. Evet, beklediğimden daha az ordusu varmış. Güzel. Bizim için çok kolay bir savaş oldu. Umarım böyle Rusya falan bize gelip de Sovyetler Birliği pardon savaş ilan etmez. Güzel, bayağı ilerledik aslında. Hemen bunu da atalım. 12 dakika olmuş videomuz. Irak Savaşı'na hazırlanalım ve videomuzu da bitirelim bakalım arkadaşlar. Şöyle, evet. Yine ekonomimiz artıyor. Güzel eventler var. İlerleyelim bakalım. Boom. Güzel. Bayağı bayağı geliştik aslında. Ne kadar az geliştik olarak gözükse de.
Saldırmazlık paktı imzalıyor kendi kendine. Belki biz onları bayağı önceden geçtik ama hani sen bilirsin yani. Evet, bu arada Nazi Almanya'sı Çekoslovakya'yı da annekslemiş. Sırada Polonya var sanırım. Orası da annekslenecek. İlhak ettik ve Hatay artık bizim arkadaşlar. Şöyle Hatay'daki orduyu hemen sileceğim. 47 binlik orduyu arkadaşlar şuraya ikiye böleceğim ve hatta Irak Savaşı'nda yapalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Artık Afrika'ya da bir ayak bastık diyebileceğiz. Savaşımı ilan ediyorum. Evet. Bayağı bir askerle girdik kendilerine. Şöyle ikiye böleceğim bunda. Pardon. Filistin'de bize yok. Bu Irak mı? Bir kim? Irak. Evet. Filistin bayrağına çok benzettim bir anda. Şöyle ilerleyelim bakalım. Seni bir tur bekleteceğim orada. Tamamdır. Şöyle seni yarıya böl. Sen full git. Sen de böyle böyle yap. Tamamdır. Güzel bir savaş oldu açıkçası. Seni şuradan atalım artık, temizleyelim bakalım. İngiltere'yle bir sınırımız oldu. Burada da Ürdün'le bir sınırımız oldu. %85 nerede bunun peki ordusu? Peki. Harbiden nerede abi bunun şeyi? Aa, konuşamıyorum. Alo, neredesin lan? Şu mu abi? Ya bu mu %15 veren şey? Ciddi misin? O kadar dönmeye üşenmiyor musun abi? Ben üşendim, senin adına üşendim yani. Tamam. Harbiden %15'miş o. 56 puanımız var. Hepsini annex diyelim bakalım. Güzel. Hatta 14 dakika olmuş videomuz. Şöyle Ürdün'e de savaşı ilan edelim bakalım. Bayağı bir düşmanı var. <laughs> Artık yok. Bir sonraki bölümde de Suudi Arabistan'ı da yok ederiz. Ve artık gerçekten dünya turuna başlarız. Hatta başladık bile. Şimdi Suudi Arabistan bize, Suudi Arabistan'la barışımız bitmiş. Ben şöyle Suudi Arabistan'la arkadaşlar saldırmazlık paktı imzalayacağım. 40 turluk. Kabul etti mi? Etti. Başka arkadaşlar şöyle Persler zaten bizi çok seviyor. Şu taraflar bizi bayılıyor. Tamamdır. Ürdün'de annex diyelim şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Afrika'ya da Mısır'a da Mısır Krallığı'na da artık girdik neredeyse yani. Bir tek şurada Ürdün bizi koruyor. Pardon, Filistin bizi koruyor. Başka koruyan kimse yok. Filistin'de şu anlık annekslemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar buradan İngiltere ile savaşa gireceğimiz zaman herhangi bir şekilde saldırı yiyebiliriz. Ben de bunu pek istemiyorum. Norveç bize savaş ilan etmiş. Şimdi bayağı uzadı videom. O yüzden Norveç seni şu anlık barış teklifiyle oluyorum. Bu arada Nazi Almanyası İtalya ile savaşa girmiş. Nazi Almanyası delirmiş herhalde. Ben korkmaya başladım. Şöyle saldırmazlık paktı imzalayalım kendileriyle.
Evet, bizim yavaştan artık kimin yanında olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bizi de yutmasınlar. Aslında faşistten şu anlık faşistle şey arasını yer alabiliriz diye düşünüyorum. Birazcık hani kendimizi korumak amacıyla. Romanya'nın şu an herhangi bir anneksliği yok. Polonya ile çok garip bir barış anlaşması yapmışlar. Bayağı yok ediyor şu an. İtalya Liblası. Hani belki kafam atarsa Trablusgarp'ı geri alabilirim onlardan. İtalya'dan veya şuradaki Rodos adalarını ve benzeri ve benzeri adaları geri alabilirim. Bu arada Nazi Almanya'sı Fransa'yı yok etti orada. Gerçekten yok etti yani. Evet, şöyle orada bakımını 20 yapalım. 20 oldu. Sen de 13 yapalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kaydımızı alalım. Pardon, geçmeyeceğim. Şöyle. Al bakalım. Evet. 17 dakika olmuş videomuz. Gerçekten güzel bir ilerleyiş yaptığımızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.